Nereden çıktı bunun yeni bölümlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız ve en lezzetli, en eğlenceli ve en farklı bir ödül törenine hazır mısınız? O zaman sizleri favori lezzetler ödül törenine ve vlogumuza davet ediyorum. Türkiye'nin en lezzetli ödül törenindeyiz ve bugün sizlerle birlikte en favori mekanları, en favori lezzetleri ve Türkiye'nin en favorilerini bugün İstanbul'da arıyoruz. Yarışma az sonra başlayacak ve biz de en lezzetli bu ödül törenini kıyasıya yarışı merakla bekliyoruz. Hemen bir ödülleri sizlere gösterelim kısaca. Türkiye'nin enlerini arıyoruz ve bugün en lezzetli yarışmanın ödülleri burada gördüğünüz gibi. Umarım inşallah ileride bu ödüllerden bir tanesi de en lezzetli YouTuber olarak <laughs> kendim de alırım. Bilmiyorum tabii ki öyle bir kategori yok ama uydurduk. E, ödül almak tabii ki keyifli, ödül almak tabii ki eğlenceli. Biz de bugün bu ödülleri kimlere vereceğiz, kimlere takdim edeceğiz ve kimler bu ödülleri kaldıracak,
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
kimler bunlara sahip olacak az sonra göreceğiz. Ve hemen sizlere sormak istiyoruz. Türkiye'nin en lezzetli dondurması neresi diye sormak istersek ne cevap verirsiniz?
Şüphesiz Maraş. Bir de beyaz olunca daha iyi olur, daha lezzetli olur.
Daha önce bu lezzeti hiç denediniz mi, biliyor muydunuz?
Hayır, bilmiyordum.
İlk defa az sonra ellerinizle belki keserek deneyeceksiniz.
Kesinlikle.
Denemek ister misiniz?
Olabilir tabii ki. Tabii ki.
Ve sormak istiyoruz. Favori lezzetlerin en favori dondurmasını duymak istiyoruz.
Akdo tabii ki. Akdo Dondurma Maraş.
Her zaman ödüllere doymayan Akdo firmasını bugün de favori lezzetlerde ödüllendiriyoruz inşallah.
Aynen. Gerçekten. Muazzam bir yarışma oldu gerçekten. Akdo'yu kutluyoruz. Da Maraş'tan buraya geldi. Aynı zamanda Maraş'ı da kutluyoruz. Kahramanmaraş'ımızda muazzam firmalarımız var. Müthiş e, dereceye giren firmalarımız var. Başta Ömer Bey olmak üzere. Her, hepsini kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve bu gecenin mimarlarından Esra Hanım'la birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık Esra Hanım.
Çok sağ olun.
Çok güzel bir geceyle buluştuk. Kahramanmaraş'tan bizleri bu ödül törenine davet ettiniz ve tüm dünyanın, tüm Türkiye'nin bildiği dünyanın en lezzetli dondurmasını bugün bir kez daha sizlere tattırmış ve denetmiş oluyoruz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Duygu ve görüşlerinizi alalım.
Ee, biz öncelikle gerçekten burada olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz. Özellikle Kahramanmaraş Her, herkes burada. Ee, çok teşekkür ederiz. Zaten dondurmanın tadını bilmeyen yoktur herhalde ama olmayanlar için de bugün dondurmamız ikram ediliyor Akdo tarafından. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Sizlere de sormak istiyoruz. Dünyanın en lezzetli ve dünyanın en sert dondurmasını bugün ödül töreninde sizler de tadacaksınız.
Evet.
Zorlandınız mı peki?
Şu anda çok zor. Gerçekten çok sertmiş ya. Ben yalarken bu kadar sert olmuyor. <laughs> Aa, inanamıyorum ya şu anda. Gerçekten kesilmiyor ya.
Şu an e, yumuşak hali.
Aa, neden?
E, aynen yumuşak hali.
Öyle mi? Bu şaka olması lazım. Bu kesmiyorsa artık bilemem. Gerçekten.
Genelde Türk adetlerinde hani makas kesmiyor gibi yapıyor olmayasınız.
Makas kesmiyor. <laughs>
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin Kültür Daire Başkanı Sayın Duran Doğan ve bütün misafirler eşliğinde Kahramanmaraş'ın dünyaya namını yaydığı o eşsiz lezzeti dondurmayı başkanımız burada az önce misafirlerimize ikram etti. Başkanım, duygu ve görüşlerinizi almak istiyoruz sizlerle birlikte. Kahramanmaraş olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak sizler de bugün burada ödüldesiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş adına gurur duydum. Çok güzel bir ortam var burada. Belediyemizin burada olmak, olması çok önemli. Tabii ki Kahramanmaraş'ın bir gastronomi festivalinde, bu anlamda lezzet festivalinde e, dondurmasıyla, paçasıyla ve eşsiz diğer lezzetleriyle burada bulunması çok önemli. Kahramanmaraş hakikaten çok özel bir şehir. Doğası çok zengin. Dolayısıyla doğasının zenginliği mutfağına da yansıyan bir şehir. Zengin bir şehir. Zaten dondurmamızı anlatmaya gerek yok. Sadece Türkiye değil, dünya tanıyor. Bunun yanı sıra bizim daha farklı yüzlerce lezzetimiz var.
Kesinlikle.
Kahramanmaraş aslında şunu söyleyebilirim. Tam saklı bir cennet. Kahramanmaraş'a tatmak için, hissetmek için, güzellikleri yaşamak için Kahramanmaraş'a davet ediyorum.
Sevgili Zeynep Mansur'a sormak istiyoruz. Ee, ödül töreniyle alakalı duygu ve görüşlerinizi alabilir miyim?
Vallahi her sene olduğu gibi gayet başarılı bir kutlama olacak. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Ve siz de bu geceye damga vuracak bir isimsiniz.
Teşekkür ederim.
Sevgili Zeliha Sunal'la birlikteyiz. Çünkü bugün o da özel bir ödüle layık görülecek.
Merhabalar.
En favori.
En favori proje ödülü ama bu projede yalnız değilim. Yücel Karakuş da benimle beraber.
Hayırlı olsun diyelim sevgili Yücel Bey'e, Zeliha Hanım'a.
Evet, çok teşekkür ederim. Bu
Bizleri az sonra sesleriyle mest edecekler zaten.
çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii ki bizi de layık gördükleri için Favori Lezzetler ailesine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Daha önce hiç Kahramanmaraş'a gelmiş miydiniz?
Evet geldim. İki üç kere geldim.
Lezzetleri biliyorsunuz.
Biliyorum.
Neleri tattınız, nelerle karşılaştınız Kahramanmaraş'ta?
Ee, en çok dikkatimi çeken şey bir kuru tarhananız var ya sizin.
Doğrudur.
Onu biz atıştırmalık olarak çocuklarla çok seviyoruz.
Çok da sağlıklı, çok da lezzetli.
Yiyoruz. Çok güzel. Evet.
Gerçekten de cips gibi çok da incecik, çıtır çıtır. Ve bugün de yine Alfi Çörek, Alfi Tarhana bu lezzet ödüllerinde yine bizleri gururlandırdı. Kahramanmaraş'ımızı dondurmasıyla, tarhanasıyla, biberiyle, paçasıyla Kahramanmaraş gerçekten bugün geceye damga vuracak gibi duruyor.
Evet.
Sizleri de o zaman en yakın zamanda yine Kahramanmaraş'a misafir olarak ağırlayalım.
Mutlaka geleceğim çünkü Kahramanmaraş insanını çok seviyorum. İnanılmaz misafirperverler, o sofralar, yani o hizmet, o lezzet.
Gelince gidilmiyor, birkaç kilo da alınıyor doğru söylemek gerekirse.
Aynen öyle. Evet, çok dik bir hafta aç kalmam gerekiyor Kahramanmaraş'a gitmek için.
Ve Remzi Ustam tabii ki gösteriyor dediğimiz gibi iki bin yirmi birin favori lezzetleri ödül töreninde Kahramanmaraş'ımızı temsilen Menekşe Paça yine Remzi Ustamız bu ödüle layık görüldü. Türkiye lezzetlerinin yarıştığı bir yarışmada bu yıl Kahramanmaraş'tan Menekşe Paça ödülünü hak etti. E ve onun dışında bir sürü firma var ama ben bir kez daha ustamı o maharetli ellerinden, o <laughs> ilginç yüzük ve kolyesinden dolayı gerçekten işini severek yapan bir ustamız, gerçekten işini layıkıyla yapan bir ustamız. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bu ödülleri her yıl Kahramanmaraş'a kazandırıyor kendisi. Çünkü işini severek yapıyor.
Evet.
Ne söyleyeceksin ustam?
E, favori lezzet ödüllerinde en iyi çorbacı ödül almak için buradayım. E, evet, e, ben bu ödülü ben bu ödülü kendim için değil, Menekşe Paça için değil, Remzi Olaç için değil, Kahramanmaraş için aldığım için çok mutluyum.
Ve her yılda alıyorsun. Bunun bir sırrı olmalı değil mi?
Oy veren, vermeyen e, herkese çok teşekkür ediyorum. Her şey Kahramanmaraş için ve gene e, az önce bir soru sormuştunuz. Bu işin bu sırrı ne?
Kesinlikle evet. Bunun sırrı ne?
Ben işimi severek yapıyorum. Sevgimi de gördüğünüz gibi biraz sanata dönüştürüyorum. Teşekkür ederim.
Sunuculara soru sormak ne kadar doğru olur? Bu özel gecenin değerli sunucularıyla birlikteyiz efendim. Gerçekten aylardır bu gece için hazırlanıyorlar ve favori lezzetleri arıyoruz. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi gastronomi eee, aslında biraz uzak ama eee, manevi kardeşimdir Özlem Mekik. Onun gıyabında yakın olduğum bir alan. Dolayısıyla sektörün hareketliliğini onun gıyabında çok iyi biliyorum. Ne kadar kıymetli olan o bir sektör olduğunu da çok iyi biliyorum. Sorumluluğumuz büyük, favoriler elimizde, biz biliyoruz. Eee, <laughs> evet.
Merakla bekliyoruz. Özlem Hanım, ikincisini düzenliyoruz ve gerçekten çok büyük emekleriniz var.
Evet. Evet.
Türkiye'nin favori lezzetlerini aradık ve bulduk. Bugün hepsini az sonra sizlerin ağzından, sizlerin elleriyle o ödülleri vereceğiz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Valla çok mutluyuz çünkü biz Favori Lezzetler ailesi olarak zaten, eee, her sene yaptığımız bir organizasyon ve yıllardır da gerçekten sektöre damga vuruyoruz diyebilirim. Çok da mutluyuz, çok da güzel. Herkesin heyecanlı olduğunu da biliyorum ama biz de çok heyecanlıyız. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır ciddi boyutta hazırlanıyoruz bu organizasyon için. İnşallah iyi olur hepimiz için.
Bence hak eden de kazanıyor. Aynı zamanda kazanamayanları da tebrik ediyoruz. Hepsi, her biri birbirinden lezzetli çünkü. Her biri birbirinden güzel. Aslında kıyasıya bir rekabet oldu.
Değerli favori lezzetler ve lezzet dostları, sekiz yüz altmış dokuz Yerliyse Yeriz projesi, TAFED, Türkiye Ahçılar Federasyonu ve AGEP, e, Antalya Araştırma Gastronomi Derneği tarafından ortaya çıkarıldı.
Yaparım yani.
Emek veren herkese çok teşekkür ediyorum efendim. Çok mersi, sağ olun.
Niye canımı acıtıyor? Yine bana zor geliyor. Selam, what's up? I show you how I drop my booty, so pull up and tell me all your fantasies you got on top. You know me like it, like it, so shut up and pop my buttons down, don't mess around.
Zahide Yetiş, Mutfak Bahane, A T V alkışlarla sahneye geliyor sevgili Zahide.
Kocaman alkışlarla ekranların güler yüzlü yıldızı.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Programdan, çekimlerden böyle çıktım. Alelacele koştura koştura geldim. Ve gerçekten böyle bir jüriden ödül alabilmek benim için büyük bir mutluluk ve keyif. Çok teşekkür ediyorum.
Devlerin buluşmasını görüyoruz şu anda gerçekten.
Vay vay vay. Ay aşkımı benim ya.
İki yakın arkadaşın bu ödül töreninde bir araya gelmeleri.
Bana bir güzel yemekler yapardı programda. Bir güzel. Şişmanlama sebebimdir kendisi. Ay bak sor. Bak şimdi ben size ayrıca söyleyeceğim. Sor ona sor. Bak ben en çok neyi severdim? Gel bak böyle gel bak.
En çok neyi seversiniz?
Gel bak hayır ona diyor önce bana sor.
Sorun.
Bak. Şimdi ona sor bak.
En sevdiği yemek.
Soğan böreği.
Doğru cevap. <laughs> En yakın arkadaş bunu gerektiriyor çünkü. Şimdi peki aynı soruyu biz soralım.
Ha ben o, o e,
Evet,
Evet.
valla bizimki her şeyi yiyebilir ama
<laughs> Hadi bir
diğer
bilmiyorum çok zor.
soralım.
iş yapan mekanlar.
Evet. Patates kızartması. En çok kimi severdi? Tabii ki oğlunu.
Tabii ki.
Oğluşum, canım oğlum benim, oğluşum.
Oğluşum. Ay.
Evlatlarımız farklı tabii ki.
Ay evet ya, değil mi kız?
Belediye Kültür Spor Daire Başkanı Sayın Duran Doğan Beyefendi'yi sahneye davet etmek istiyorum efendim. Dondurma deyince en güzel şehirdir. Kahramanmaraş'a bu alkış yetmez. Kocaman bir alkış daha alalım. Akdo Dondurma Kahramanmaraş en favori dondurmacılar ödülüne layık görüldü. Bakın.
İşte kahramanların şehri Kahramanmaraş. Evet, ne güzel böyle sahnemiz ışıl ışıl oldu. Yine başarılarına başarılar katan bir marka daha. Kelle paça deyince, bir de paça deyince akla yine Kahramanmaraş gelir. Menekşe Paça Kahramanmaraş. En favori çorbacılar ödülünü hak kazandılar. Kahramanmaraş Belediyesi Kültür Spor Daire Başkanı Sayın Duran Doğan Beyefendi'den ödülünü alacaklar. Buyurunuz.
Buyurun şöyle.
Başkanımızın yanına.
Ödülümüzü hemen o tarafa gönderelim. Sizi de kırmızı halıya doğru uğurluyor olalım röportajınız için, olur mu? Çınarlı Ocakbaşı ve Kahramanmaraş'a gidiyor bu kıymetli ödül.
Evet, yine kahramanların şehri. O zaman Kahramanmaraş'a da gitmiştik değil mi? Ee, yine Favori Lezzetler ailesiyle gitmiştik. Çok güzeldi.
Sevgili Nurcan Sabur'un elinden Çınarlı Ocakbaşı Kahramanmaraş en favori Ocakbaşı ödülünü aldı ve şimdi kırmızı halıya doğru ilerliyor röportajı için. Evet.
Bütün ödülleri Kahramanmaraş topladı diyebilir miyiz?
Bütün ödülleri Kahramanmaraş topladı diyemem. Çünkü güzel bir dağılım var ama Kahramanmaraş bir adım önde. Reklam P R, öyle, öyle P R yapılma hadi. Çok teşekkür ediyoruz. Var olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Buradan koşarak
En favori
Sağ olun efendim.
gideceklerinizi diye tahmin ediyorum.
mekanlardan Kahramanmaraş'ta Çınarlı Ocakbaşı en favori lezzetler ödülünden
Müzeyyen Meyhanesi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Kocaman alkışlarla
birini daha aldı. Neler düşünüyorsunuz?
En favori meyhane,
Müzeyyen Meyhanesi.
Ee, ne iş yaparsanız yapın aşkla yapmanız gerekiyor.
Müzeyyen Meyhanesi Nurcan Sabur'un elinden ödüllerini alacaklar.
Kahramanmaraş'a bu ödülü aldığım için çok memnunum. Bize bu süreçte destek olan tüm dostlara selam olsun, kucak dolusu.
Favori
Hepsine teşekkür
Her günün sonunda birikti yokluğunun tortusu. Her saat sesinde gitmeyin. Çektiğin sen kahrımı, helal et hakkını. Sordu selam, hoşça kal.
alkışlar diyorum sana, devam ediyoruz.
Ve sormak istiyorum, neden?
Tamam. Bir çok özür dilerim.
Ne?
Neden? Bizleri neden bu kadar mest ettiniz?
Ne neden? <laughs> Vallahi bilemiyorum ki işte, demek ki çok inandırıcı söylüyorum şarkıları. Ondan olabilir mi acaba?
Buraya dokunuyor, emin olun. Favori...
Zaten önemli olan inandırıcılık değil mi? Yani sanatın hangi koluyla uğraşırsanız uğraşın mutlaka ki seyirciye vermek istediğiniz duygunun inandırıcılığı bence en önemlisi. Yani bu tiyatroda öyle, sinemada öyle, müzikte öyle, sanatın birçok dalında öyle. Yani ben tabii ki evet, e, o bir gönül köprüsü var bizim insanlarla aramızda oluşturduğumuz çok kıymetli bir köprü o. E, ben o köprü üzerinden bütün şarkılarımı ulaştırıyorum ya da bütün söylemek istediklerimi insanlarla paylaşıyorum. E, Demek ki inanmışlar.
Ve geçiyor.
İnanmışlar bana.
Favori lezzetlerde tüm Türkiye'nin markaları bugün taht kurdu ama favori ödülümüzü tabii ki bizlerin gönlünü mesheden Niran Ünsal'a alkışlarla veriyoruz tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet efendim, özel mikrofon da burada. Kahramanmaraş Belediyesi Kültür Turizm Daire Başkanımızla birlikteyiz. Çok uzun bir titirdi, hatasız söyledim. Hayırlı olsun ödülünüz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca Favori Lezzetler ekibine teşekkür ediyorum. Biz burada Kahramanmaraş olarak e, hem belediye olarak ödül aldık hem de üç tane birbirinden güzel e, firmamızla ödül aldık.
Ve gecenin sonuna gelirken yine bizler de desteğini esirgemeyen, yapımda, yayında, kamera arkasında çok büyük destekleri olan sevgili Samet Gödeoğlu kardeşimizle birlikteyiz. Bu gecenin mimarlarından bir tanesi de o oldu gerçekten. Bizlerin her dakika, her an yanındaydı. Duyduk bir Kahramanmaraşlı olarak onunla birlikte burada e, yardımcı olmasından dolayı da ayrıca mutlu oldum. Sana da eğitim hayatında başarılar dileyelim çünkü bu sektörün içerisinde zaten var idi. E, Samet'i bir takip edelim isterseniz. Neydi?
Samet Gödeoğlu.
Samet Gödeoğlu.
Evet, yazdığınızda çıkar tek isim.
Biz buraya yazıyoruz o zaman. <laughs> Teşekkür ediyorum Samet. Bir nereden çıktı bu bölümünün daha sonuna geldik. Bugün favori lezzetlerin ödülleri dağıtıldı. Bir sürü firma, bir sürü marka favori lezzet ödülüne layık görüldü. Bana da bu layık görüldü efendim. Külahıma anlatacağım çok şeyim var. Bugünkü ödülüm benim için çok değerli. E, Akdo'yu, Çınaraltı, Ocakbaşı'nı, Menekşe Paça'yı ve Alfi Çöreği tebrik ediyoruz. Kahramanmaraş bugün ödüle doymuş durumda. Gelecek yıl aynı yarışmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.